Merhabalar, ben Profesör Doktor Bülent Alıcı. Bugün size penil protez çeşitlerini tanıtmak istiyorum. Penil protez sertleşme sorunu yaşayan erkeklerde eğer diğer tedavi yöntemleri, yani ağızdan kullanılan ilaçlar, enjeksiyonlar, penise yapılan iğneler yararlı olmadığında ve organik dediğimiz, yani fiziksel kusurun damar problemleri veya adele yapısıyla ilgili problemlerin ciddi olduğu durumlarda bir seçenek olarak sertliği sağlayacak önemli bir tedavi yöntemidir. Penil protez çeşitleri iki tür olarak karşımıza çıkar. Bir tanesi bükülebilir protezler. Bükülebilir protezler tek parçadan oluşurlar. Penisin içerisinde iki tane silindir yapının içerisine yerleştirilir. Bu protezlerin özelliği takılması, cerrahisi daha basit, herhangi bir mekanik aksamının olmaması ve kişinin ilişki için sadece penisi düzleştirmesi kafidir. İlişki bittikten sonra ise bunu bükerek, yani protezi bükerek penisin şekil alması sağlanabilir. Bunun avantajı el becerisi olmayan, maddi olarak bazen protezi karşılayamayan kişilerde kullanım kolaylığı veya ilişkiyi sağlama için önemli bir seçenek. Tabii ki dezavantajı, yani olumsuz yönü ise penisin sürekli sert kalmasıdır. Çünkü bu küçülebilen bir yapı değildir. Ancak bükülebilen bir yapıdır. Penis aşağı ya da vücudun kendisine doğru yukarı bükülerek kişi kendi giysisini giyer. Tabii sosyal ortamda, örneğin deniz kenarında bir mayo içerisinde veya pantolon içerisinde kendisini belli etme riski vardır. İkincisi şişirilebilir penil protezler. Bu daha çok tercih ettiğimiz ve hastalara en çok önerdiğimiz protez çeşididir. Protezlerin iki parçalı ve üç parçalı olanları var. Ama en çok kullandığımız, burada örneğini göstereceğim 3 parçalı şişirilebilir penil protez. Bunun birçok firma tarafından üretiliyor. Burada gösterdiğimde bir başka bir firmaya ait olan ve Amerikan firması 3 parçalı protezin örneğidir. Bu nelerden oluşuyor? 3 ayrı bölümü var. 1. Penisin içerisine yerleşen iki tane silindir yapı. Bunlar içerisi sıvıyla, yani serumla dolan kısım. Bu penisin içerisinde sertleşmeyi sağlayan iki tane silindir yapının içerisine yerleşir. Bunun boyutu ameliyat sırasında hekim tarafından ölçümlenerek uygun boyda olan protez yerleştirilir. İkincisi, bunun kontrolü için, yani serumun penise aktarılması depodan onu kontrolü sağlayan bir pompa sistemi. Bu pompa sistemi ise iki parçalıdır. İki bölümü vardır. Birisi şurada gördüğünüz gibi yuvarlak şişirme bölümü. İkincisi de onun hemen üzerinde yer alan indirme bölümü. Bu yapı yumurtalıkların arasında testisin hemen yanında cilt altında bulunur. Burada gördüğünüz hiçbir parça dışarıda görülmez. Hepsi vücut içerisinde yer alır. Kişi ilişki kurmak istediği zaman protezin bu pompa kısmına basmak suretiyle, ki bu biraz dirençlidir, kişi bunu öğrenir. Penis içerisindeki silindirlere depodan serum aktarılır. Ne zamana kadar gerekli? Penis tam olarak sertleşene kadar bu pompa kullanılır. Sertlik oluştuktan sonra kişi ilişkisini kurar, kendi istediği zaman da indirir. Burada penisin sertliğinin kendiliğinden inmesi veya duyguların etkilenmesi diye bir şey söz konusu değildir. Kişinin duyguları aynıdır, cilt algılaması aynıdır. Boşalmayla ilgili bir problem yoksa boşalması yine normal olur. Ancak avantajı şudur, boşalma olsa bile kişi sertleşen penisi indirmediği sürece protezi sertlik devam eder. Yani ilişkiye devam etme şansı vardır. Ne zaman indirmek isterse de bu şişirme düğmesinin hemen üstünde yer alan indirme düğmesine sıkıca bir kez basmakla sistem iner. Yani penisin içerisindeki sıvı elle sıkıldığı zaman tekrar sıvı depoya döner. Bu depo ise protezin şişirilebilmesi için gerekli sıvıyı ihtiva eder. Bu da serumdur. Herhangi bir başka sıvı değil ve bu idrar kesesinin yanında karın iç kısmında yer alır. Bu bahsettiğim bu üç parça hiçbir tanesi vücut dışında değildir. Kişi istediği zaman bunu kullanır, istediği zaman da kullanmaz. Yani normal yaşantısına penis inik olarak, yani sönük olarak devam eder. Bunun en büyük avantajı doğal görüntülü olmasıdır. Daha doğal bir ilişki sağlamasıdır. Memnuniyet oranları çok yüksek orandadır. %94'ler 95'lere ulaşan bir memnuniyet vardır. Eş memnuniyeti de %90'ların üzerindedir. Bu protezlerin tabii ki cerrahisi ile ilgili ayrı bir videoda hazırlık için ne gerekli, nasıl bir takip yapıyoruz, avantaj olarak nasıl bir ameliyattır, bunlarla ilgili de bilgiler aktaracağım.